Herkese merhaba. Migren ağrıları hayatınızı zorlaştırıyor mu? Işık, ses, hatta küçük bir stres bile baş ağrınızı tetikliyor olabilir. Ama endişelenmeyin. Bugün sizlerle migreni önlemenin altı doğal yolunu paylaşacağım. Bir bol su için. Vücudunuz susuz kaldığında migren tetiklenebilir. Günde en az iki ila iki virgül beş litre su içmek, baş ağrılarının önüne geçmek için harika bir adımdır. Kahve ve çay su yerine geçmez. iki Dengeli beslenin. Öğün atlamak kan şekerinizi düşürür ve bu da migreni tetikleyebilir. Sebze, meyve, tam tahıllar ve sağlıklı proteinlerle dolu bir beslenme planı, migreni önlemede oldukça etkili olabilir. üç Uyku düzeninize dikkat edin. Az uyumak da fazla uyumak da migreni tetikleyebilir. Her gün yedi sekiz saat uyumaya özen gösterin ve uyku saatlerinizi sabit tutun. Kaliteli uyku, kaliteli bir gün demek. dört Stresi azaltın. Stres, migrenin en büyük dostu. Günlük meditasyon, nefes egzersizleri veya hafif bir yürüyüş bile stres seviyenizi düşürerek baş ağrılarınızın azalmasına yardımcı olabilir. beş Düzenli egzersiz yapın. Yoğun spor değil, hafif ve düzenli egzersiz migreni önlemede daha etkili. Yoga, pilates, yürüyüş gibi aktiviteler kan dolaşımını artırır ve migren riskini azaltır. altı Tetikleyicileri tanıyın. Hangi yiyecekler, kokular veya durumlar migreninizi tetikliyor? Bir migren günlüğü tutarak bu tetikleyicileri belirleyin ve onlardan uzak durun. Migrenle başa çıkmak zor ama bu altı doğal yöntemle bunu önlemek mümkün. Siz hangi yöntemi denediniz veya denemek istersiniz? Yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve migrenle mücadele sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.